Sofi'nin Dünyası. Kader. Sophie, Demokritos'u okurken bir yandan da posta kutusunu gözlemişti. Ama yine de gidip bir kontrol etmeye karar verdi. Sokak kapısını açınca merdivenlerde küçük bir zarf gördü. Ve tabii ki zarfın üzerinde Sophie Amundsen yazılıydı. Filozof kandırmıştı işte onu. Sophie posta kutusunu gözetlerken o eve başka bir taraftan yanaşıp mektubu merdivenlere bırakarak tekrar ormana koşup ortadan kaybolmuştu. Hay Allah! Peki ya Sophie'nin tam da bugün posta kutusunu gözetlediğini nereden anlamıştı? Pencereden mi görmüştü acaba? Ne olursa olsun Sophie mektubu annesi gelmeden bulduğu için seviniyordu. Odasına çıkıp mektubu açtı. Beyaz zarfın köşeleri biraz ıslaktı. Üstelik orasında burasında derin çukurlar vardı. Yağmur filan yağmamıştı son günlerde. Niye ıslaktı zarf? Küçük kağıt parçasında şunlar yazılıydı. Kadere inanıyor musun? Hastalıklar Tanrı'nın bir cezası mıdır? Tarihin seyrini hangi güçler yönlendirir? Kadere inanıyor muydu? Pek emin değildi bundan ama kadere inanan pek çok kişi tanıyordu. Örneğin sınıfında gazetedeki yıldız falını okuyan arkadaşları vardı. Astrolojiye inanıyorlarsa kadere de inanıyor olmalıydılar. Çünkü astrologlara göre gökyüzündeki yıldızların sıralanışının dünyadaki insanların kaderi üzerinde bir etkisi vardı. İnsan yoldan geçen kara kedinin uğursuzluk getirdiğine inanıyorsa kaderi de inanıyor mu demekti? Düşündükçe aklına kadere dair inanışlara pek çok örnek geliyordu. Niye şeytan kulağına kurşun deniyordu örneğin? Niçin ayın 13'üne rastlayan cuma gününe uğursuz gün deniyordu? Sophie pek çok otelde 13 numaralı oda olmadığını duymuştu. Herhalde batıl inançları olan insan çok olduğu için. Batıl inanç. Garip bir sözcük değil miydi bu da? İnsan Hristiyanlığa ya da Müslümanlığa inanıyorsa bunun adına sadece inanç deniyordu da astrolojiye ya da ayın 13'üne rastlayan cuma gününün uğursuzluğuna inanıyorsa bu birdenbire batıl inanç oluveriyordu. İnsan ne hakla başkalarının inancına batıl inanç diyebiliyordu? Sophie bir tek şeyden emindi en azından. Demokritos kadere inanmıyordu. O özdekçiydi. Yalnızca atomlara ve boşluğa inanıyordu. Sophie kağıtta yazılı olan diğer soruları düşünmeye çalıştı. Hastalıklar Tanrı'nın bir cezası mıydı? Günümüzde kimse inanmıyordu canım artık böyle şeylere ama insanlar hastalandıklarında bir an önce iyileşmek için Tanrı'ya dua ettiklerine göre Tanrı'nın hastalık ve sağlık konusunda insanlar üzerinde bir gücü olduğuna inanıyor olmalıydılar. Sonuncu soru biraz daha çetrefildi. Sophie tarihin gidişini neyin belirlediğini hiç düşünmemişti şimdiye kadar. Ancak sorunun cevabı insanlar olmalıydı herhalde. Tarihi belirleyen Tanrı ya da kader olsaydı, insanların özgür iradesi diye bir şey söz konusu olamazdı. Bu özgür irade lafı Sophie'nin aklına başka bir şey getirdi. Niçin esrarengiz filozofun kendisiyle kedinin fareyle oynaması gibi oynamasına izin versin? Neden o filozofa bir mektup yazmasındı?
Filozof ya bu gece ya da ertesi sabah posta kutusuna mutlaka sarı bir zarf koymayacak mıydı? İşte Sophie de felsefe öğretmenine yazacağı mektubu o zaman posta kutusuna koyabilirdi. Sophie mektubu yazmaya başladı. Hiç görmediği birine mektup yazmanın oldukça güç bir iş olduğunu düşünüyordu. Kadın mı erkek mi olduğunu bile bilmiyordu. Yaşlı mı genç mi olduğu konusunda da hiçbir fikri yoktu. Hatta tanıdık biri bile olabilirdi. Bir süre sonra kısa bir mektupla düşündüklerini dile getirmişti. Çok sayın filozof, felsefe konusundaki cömertane yazışma kursunuzu takdirle karşılamaktayız. Ancak kim olduğunuzu bilmemek bizi müteessir etmektedir. Bu yüzden gerçek adınızla kendinizi takdim etmenizi rica ederiz. Bunun karşılığında evimizi teşrif edip bir fincan kahve içmeye buyurabilirsiniz. Ancak annem evde yokken, annem pazartesi cuma günleri saat 7.30 ile 17 arasında çalışmaktadır. Ben de aynı sürelerde öğrencilik yapmaktayım. Ancak perşembe günleri dışında saat 2'yi çeyrek geçe evde oluyorum. Ayrıca oldukça güzel kahve yapabilirim. Şimdiden teşekkürler, saygılar. Dikkatli öğrenciniz Sophie Amundsen, yaş 14. Kağıdın en altına da acele cevap diye yazdı. Mektup biraz fazla ağdalı olmuştu ama yüzünü görmediği birine karşı kullanılabilecek sözcükleri bulmak hiç de kolay iş değildi. Kağıdı pembe bir zarfa koyup zarfın arkasını yapıştırdı. Üzerine filozofa diye yazdı. Bütün mesele zarfı annesine göstermeden kutuya koyabilmekti. Annesi eve gelmeden koymamalıydı. Ertesi sabah da daha gazete gelmeden posta kutusuna bakmayı unutmamalıydı. Eğer akşam veya geceleyin kendisine bir şey gelmemişse pembe zarfını geri almalıydı. Her şey bu kadar karmaşık olmak zorunda mıydı? Günlerden cuma olmasına rağmen Sophie o gece erkenden odasına çıktı. Annesi pizza ve televizyondaki dizi filmi önererek onu oturma odasında tutmaya çalıştıysa da Sophie yorgun olduğunu, yatıp biraz kitap okuyacağını söylemişti. Annesinin televizyon ekranına gömüldüğü bir sırada dışarıya süzülüp mektubu posta kutusuna bıraktı. Annesi oldukça endişeli görünüyordu. Büyük tavşanlı silindir şapkadan bu yana Sophie ile biraz başka bir şekilde konuşmaya başlamıştı. Sophie annesini üzmek istemiyordu ama şimdi odasına çıkıp posta kutusunu gözetlemek zorundaydı. Annesi saat 11 sıralarında odasına geldiğinde Sophie'yi camdan dışarıya bakar halde buldu. "Oturmuş posta kutusunu gözetlemiyorsun değil mi?" diye sordu. "İstediğim şeyi gözetlerim." "Bence sen iyice aşık olmuşsun Sophie. Bir mektup getirecekse de bunu gece yarısı yapacak değil herhalde." Öf! Sophie bu aşık olma tantanasına dayanamıyordu artık. Ama yine de annesinin böyle bir şeye inanması daha iyiydi. Annesi konuşmasına devam etti. "Tavşanlı silindir şapkadan bahseden o muydu?" Sophie evet anlamında başını salladı. Uyuşturucu falan kullanmıyor değil mi?" Şimdi gerçekten üzülmeye başlıyordu annesine. Onun bu tür şeylere kafa yormasına izin veremezdi. Öte yandan büyüklerin eğlenceli düşüncelerin uyuşturucuyla bir ilişkisi olduğunu düşünmeleri dehşet verici bir şeydi. Büyükler gerçekten iyice saçmalıyorlardı ara sıra.
Annesine doğru dönüp, "Anne, bu tip şeyleri asla kullanmayacağıma söz veriyorum. O da uyuşturucu kullanmıyor. Biraz felsefeyle ilgileniyor, o kadar." Senden büyük mü? Sophie başını iki yana salladı. Seninle aynı yaşta mı? Evet anlamında başını öne eğdi. Felsefeyle ilgileniyor, öyle mi? Sophie yine başıyla onayladı. Çok tatlı bir çocuk olduğuna eminim canım. Hadi artık biraz uyumaya çalış. Ama Sophie daha saatlerce uyanık kalıp yolu seyretti. Saat 1 sıralarında göz kapakları ağırlaşmaya başlamıştı. Tam kalkıp yatağına gidecekti ki bir anda gözü ormandan çıkmakta olan bir gölgeye takıldı. Dışarısı kapkaranlıktı ama bir insan silüeti görmeye yetecek kadar ışık vardı. Bir erkekti bu. Oldukça yaşlı görünüyordu. En azından Sophie ile yaşıt değildi. Başında bere gibi bir şey vardı. Bir ara Sophie'ye adam eve doğru bakıyormuş gibi geldi ama Sophie tüm ışıkları söndürmüştü. Adam doğruca posta kutusuna gidip büyük bir zarf bıraktı. Tam zarfı bırakırken gözü Sophie'nin mektubuna takıldı. Elini posta kutusuna sokup zarfı çıkardı. Göz açıp kapayıncaya kadar ormana doğru yola koyuldu ve patikada koşar adım yürüyüp gözden kayboldu. Sophie'nin kalbi küt küt çarpıyordu. Aslında üstündeki gecelikle adamın arkasından koşmak geçiyordu aklından. Ama hayır, gece yarısı tanımadığı bir adamın arkasından gitmeye cesaret edemezdi. Yine de inip mektubu alabilirdi en azından. Aradan bir süre geçtikten sonra yavaşça merdivenlerden inip sokak kapısını dikkatle açtı. Çok geçmeden elinde zarfla yine odasındaydı. Yatağına oturup nefesini tuttu. Birkaç dakika bekledi. Evde hala hiçbir ses olmadığından emin olduktan sonra mektubu açıp okumaya başladı. Tabii kendi mektubunun cevabı yarından önce gelemezdi. Kader. Tekrar merhaba Sophie. Her ihtimale karşı önceden söyleyeyim. Sakın beni gözetlemeye çalışma. Elbette bir zaman görüşeceğiz ama bunun yerini ve zamanını ben saptayacağım. İşte diyeceğimi dedim. Sözüme uymamazlık etmezsin değil mi? Yine filozoflara dönelim. Filozofların doğadaki değişimlere nasıl açıklamalar getirmeye çalıştıklarını gördük. Daha önceleri bu tür şeyler mitler yoluyla açıklanıyordu. Ancak hayatın başka alanlarında da batıl inançların aşılması gerekiyordu. Bu inançlar hastalık, sağlık ve politik olaylar konularında karşımıza çıkıyor. Bu iki alanda Yunanlılar kadere çok inanıyorlardı. Kadere inanmak ile olayların nasıl gelişeceğinin önceden belirlenmiş olduğuna inanmayı kastediyoruz. Bu anlayışa hem tarih boyunca hem de günümüzde rastlıyoruz. Kuzeyde bunun örneklerini eski İzlanda destanlarında görebiliriz. Gerek Yunanlılarda, gerek dünyanın başka bölgelerinde var olan bir başka inanışta insanların kaderlerini kehanet yoluyla öğrenebilecekleriydi. Bu, bir insanın ya da bir ülkenin kaderinin çeşitli yollarla önceden bilinebileceği anlamına geliyor. Hala pek çok insan kağıt falı, el falı ve yıldız falına inanmaktadır.
Bizim Norveç'ten bildiğimiz bir başka fal türü de kahve falıdır. Kahveyi içtikten sonra çoğu zaman fincanın dibinde biraz telve kalır. İnsan biraz da hayal gücünü kullanarak burada belli resimler ya da şekiller görebilir. Telve bir araba şeklini almışsa kahveyi içmiş olan kişinin bir araba yolculuğuna çıkacağına inanılır. Görüyoruz ki falcı aslında öngörülemeyecek şeyleri öngörmeye çalışır. Bu her türlü falcılık için geçerlidir. Öngörülmeye çalışılan şey aslında bilinemeyeceği için ve tam da bu nedenle falcıların söylediklerinin tersini iddia etmek hiç de kolay bir iş değildir. Gece gökyüzüne baktığımızda karmakarışık bir halde bir araya gelmiş parıldayan şeyler görürüz. Tarih boyunca pek çok insan yıldızların hayatımız üzerinde etkisi olduğuna inanmıştır. Bugün hala önemli kararlar öncesinde astrologlara danışan devlet adamları vardır. Delphoi'deki kahin. Yunanlılar kaderlerini Delphoi'deki meşhur kahin aracılığıyla öğrenebileceklerine inanıyorlardı. Delphoi'deki kehanet tanrısı Apollon'un ta kendisiydi. Apollon, insanlarla kadın rahibe Pythia aracılığıyla konuşurdu. Pythia, toprakta açılmış bir deliğin başına otururdu. Bu delikten insanı bayıltıp kendinden geçiren gazlar çıkardı. Bu kokularla trans haline geçen Pythia, böylelikle Apollon'un sözcüsü haline gelirdi. İnsanlar Delphoi'ye gelince sorularını önce oradaki rahiplere iletiyorlardı. Bunlar da Pythia'ya. Pythia sorulara öyle anlaşılması güç ve her anlama gelebilecek yanıtlar veriyordu ki rahiplerin bu yanıtları soruyu soran kişilere açıklaması gerekiyordu. Bu şekilde Yunanlılar Apollon'un bilgeliğinden yararlanıyorlardı. Çünkü Apollon her şeyi, hem geçmişi hem de geleceği çok iyi biliyordu. Pek çok devlet yöneticisi Delphoi'deki kahine danışmadan savaşa gitmeye veya başka önemli kararlar almaya cesaret edemezdi. Böylelikle Apollon rahipleri halkını ve ülkesini çok iyi tanıyan bir tür diplomat ya da danışman rolü görüyorlardı. Delphoi'deki tapınağın üzerinde meşhur bir özdeyiş yer alıyordu. Kendini bil. Bununla anlatılmak istenen, insanın insan olmaktan öte bir şey olduğuna inanmaması gerektiği ve hiçbir insanın kaderinden kaçamayacağı idi. Yunanlılar arasında insanın nasıl sonunda kaderine yakalandığıyla ilgili öyküler anlatılıyordu. Zamanla bu trajik kişiler hakkında oyunlar yani trajediler yazıldı. Bunların en bilineni Kral Oedipus hakkında olanıdır. Tarih bilimi ve tıp bilimi. Kader yalnızca sıradan insanların yaşamını belirlemiyordu. Yunanlılar tarihin gidişinin de kadere bağlı olduğuna inanıyorlardı. Savaşa tanrıların karar verdiğini düşünüyorlardı. Günümüzde de tarihte olan bitenleri Tanrı'nın ya da başka gizemli güçlerin belirlediğine inananlar vardır. Ancak Yunanlı filozofların doğal süreçlere doğal bir takım açıklamalar getirmeye çalıştığı sıralarda, tarihsel gidişi de doğal nedenlerle açıklamaya çalışan bir tarih bilimi ortaya çıkıyordu. Bir devletin savaşta yenilmesi artık tanrıların öç almasıyla açıklanmıyordu. En tanınmış Yunanlı tarihçiler Herodotos, Thukydides idi.
Yunanlılar hastalıkların da tanrıların işi olduğuna inanıyorlardı. Bulaşıcı hastalıklar çoğunlukla tanrıların insanlara verdiği bir ceza olarak görülüyordu. Öte yandan tanrılar kendilerine doğru bir biçimde kurbanlar verildiğinde insanları yeniden sağlığına kavuşturabiliyordu. Bu düşünce tarzı kesinlikle sadece Yunanlılara özgü değildir. Yakın çağlarda tıp bilimi ortaya çıkana dek hastalıkların doğaüstü güçlerin işi olarak görülmesi en yaygın anlayıştı. Örneğin nezle sözcüğünün kökeninde insanın yıldızların kötü etkisi altında kalması yatar. Bugün bile değişik hastalıkların, örneğin AIDS'in, Tanrı'nın insanlara verdiği bir ceza olduğuna inanan pek çok kişi vardır. Pek çok insan da hastalıkların doğaüstü bir biçimde iyileştirilebileceğine inanmaktadır. Yunanlı filozofların yepyeni bir düşünce biçimiyle ortaya çıktığı sıralarda hastalık ve sağlığa da doğal açıklamalar getirmeye çalışan bir Yunan tıp bilimi doğuyordu. Yunan tıp biliminin kurucusu Kos adasında İsa'dan önce 460 yıllarında doğmuş olan Hipokrates'tir. Hipokratesçi tıp geleneğine göre hastalıklara karşı koymanın en önemli yolu aşırıya kaçmayan sağlıklı bir hayat sürmekti. İnsan için doğal olan şey sağlıklı olmaktı. Hastalıklar fiziksel ya da ruhsal bir dengesizlik sonucu doğanın yolundan çıkmasından kaynaklanırdı. İnsanın sağlıklı bir yaşam sürmesinin yolu dengeli ve uyumlu olmaktan ve sağlam bir vücutta sağlam bir kafadan geçerdi. Günümüzde tıp ahlakından söz edilmektedir. Bununla doktorların belli bazı ahlaksal kurallar çerçevesinde hareket etmesi gerektiği kastedilir. Örneğin bir doktorun sağlam bir kişiye uyuşturucu içeren ilaç yazması yasaktır. Ayrıca bir doktor hastasının hastalığıyla ilgili olarak kendisine anlattıklarını bir başkasına anlatmama sözünü tutmak zorundadır. Bunlar kökleri Hipokrates'e uzanan düşüncelerdir. Hipokrates öğrencilerinden şu yemini etmelerini isterdi. Yeteneklerim ve değerlendirmelerim doğrultusunda tedavimi hastalara yardım etmek ve onlara asla zarar ve acı vermemek kaygısıyla kullanacağım. Ne isteyene zehirli ilaç vereceğim, ne de kimseyi buna teşvik edeceğim. Ne de bir kadını doğurmasını önlemek için diyafram vereceğim. Hayatımı ve sanatımı temiz ve kutsal tutacağım. Bıçak kullanmayacağım. En derin acılar içinde kıvrananlara karşı bile. Ama bu alanda uzman olanlara alan açacağım. Hangi ev olursa olsun gittiğim her eve hastalara yardım etmek için gideceğim. Bilerek haksızlık etmeyecek ve bilerek zarar vermeyeceğim. Özellikle köle olsun, özgür olsun ne bir erkek ne de bir kadın vücuduna zarar vereceğim. İnsanlarla girdiğim ilişkide görüp duyduklarım başkalarına anlatılmayacak bir şeyse bunu asla açık etmeyeceğim. Çünkü bu benim için kutsal bir sırdır. Bu yemini tutar ve bozmazsam insanlar hayatıma ve sanatıma saygı duysunlar. Yok eğer yeminimi bozarsam başıma bunun tam tersi gelsin.
Sophie, cumartesi sabahı yatağından sıçrayarak uyandı. Rüya mıydı yoksa filozofu gerçekten görmüş müydü? Eliyle yatağın altını yokladı. Tabii gece gelen zarf oradaydı işte. Sophie Yunanlıların kadere inanışlarıyla ilgili tüm okuduklarını hatırladı. O zaman bu bir rüya olamazdı. Filozofu görmüştü tabii. Yalnız bu olsa iyi. Filozofun kendi mektubunu aldığını da görmüştü. Sophie kalkıp yere çömeldi ve yatağın altına uzandı. Bütün daktilo sayfalarını alıp çıkardı. Bu da neydi? Ta duvarın dibinde kırmızı bir şey duruyordu. Bir eşarp mıydı ne? Sürünerek uzanıp kırmızı ipek eşarbı aldı. Emin olduğu tek şey eşarbın kendine ait olmadığıydı. Dikkatle eşarbı incelemeye koyulmuştu ki eşarbın kenarında siyah yazıyla yazılanı görünce küçük bir çığlık attı. Hilde! Hilde! Peki ama kimdi bu Hilde? Nasıl oluyordu da Hilde ile yolları böyle kesişiyordu?